Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde yani şu gördüğünüz bir villa 5+1 ayrı mutfak. 300 metrekare arsa, yani 300 civarı arsası var. Ben tam ona şey değilim, emin değilim. Hatta videonun sonunda yazarım yazı olarak veyahut da videonun başında görmüş olursunuz. Tek başına müstakil köşe bir arsa arkadaşlar. Sağ tarafımız komple yeşil alan. Oldukça güzel. Burası denize 1,5 kilometre mesafede, Altınkum plajına ise 3,5 kilometre mesafede bir yerde. Evet. Gördüğünüz gibi bu giriş tarafta böyle bir otopark yerimiz mevcut. Araç otopark yerimiz mevcut. Burada güzel bir büyük bir kullanışlı havuzumuz var. Havuzumuz da oldukça yeterli bir potansiyele sahip. Yani kimi dediğim gibi bazı videolarımda söylüyorum. Serinleme havuzu gibi değil. Yani güzel bir karşıya yüzüp gelebilirsiniz. Kalabalık da olsanız çoluk çocukla girebileceğiniz bir havuz. Arkadaşlar şimdi buraya normalde bu tarz evlerde genelde şu sağ tarafı, mesela biz de kendimiz proje yaptığımızda sağ tarafı böyle komple toprak bırakıp ağaç dikiyoruz ya da şey yapıyoruz. Şimdi bakımı zor. Şimdi genelde bu tarz evleri gurbetçilerimiz aldığı için, yani yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız aldığı için bakımı zor. Biz ilk aldığınız sene iyi, hoş, güzel çim yetişmiş ama ondan sonra susuz bakımsız kaldığı zaman yazık günah o kuruyor ve kötü bir hale oluyor. Yaban otları çıkıyor arkadaşlar. Şimdi hatta bak şu arkada bırakılmış, kurumuştu zaten sulanmamış diye. Gördüğünüz gibi arka tarafımız böyle. 10 numara bir manzaramız mevcut. Bu tarafta barbekü alanımız mevcut. Yani burada zaten lavabomuz var. Şu hatta çok güzel aslında, buraya kamelya yapısı 10 numara olur. Yani üstü kapalı olsa 10 numara olur. Çünkü buradan direkt mangalını yaktın. Hemen buradan takır takır. Zaten mutfak bu taraftan. Şimdi mutfak mesafesini de göstereceğim size. 10 numara burada kahvaltını, yemeğini, her şeyini yiyebilirsin. Hatta havuz başında da yapabilirsin onu. Bu arka tarafta güzel bir bahçe çalışmamız mevcut. Bahçe peyzajımız var. Burada da bir çeşme bırakılmış. Aslında mesela gerçi ön tarafa da olur, bu tarafta da olurdu. Bir duş yeri havuzdan veya da denizden geldikten sonra evde bir hemen yıkanıp evin içerisinde geçilebilir. Oldukça güzel olurdu. Bahçemiz bu şekilde dönüyor. Zaten havuzu tarafına doğru gelmiş bulunmakta oluyoruz. Dış tasarım aslında bunlar şöyle. Bunlar montalama. Montalama sistemi, yani ısı yalıtım montalama sistemi kompozit gibi duruyor mesela. Çünkü ayrı ayrı olmuş ya, böyle kompozit renkleri vermişler. Oldukça da güzel duruyor yani. Sanki binanın dış cephesi kompozitten yapılmış gibi oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin içine doğru geçelim. Evimizi gezelim. 5+1 ayrı mutfak. Şimdi fiyatı merak ediyorsunuz. Fiyatını da şimdiden söyleyeyim. 6 milyon 250 bin TL. Yani şimdi ben böyle evler tanıtırken evlerin emsal civardaki, yani bu evin aynısını mesela emsalini veyahut da fiyatlarına göre uygun olduğunu söylüyorum. Kelepir diyorum yani. Bu bölgede mesela bu villanın aynısı var mesela. Adam 6 milyon 850 diyor. 7 250 diyen var. 6,5 isteyen var. Burası 6 250 yani. Şimdi bu da çok güzel bir işçilik yapılmış, kaliteli, müstakil, yani istediğiniz her şeye sahip bir villa.
Onu demek istiyorum. Fiyat olarak uygun. Arkadaşım da çıkmış ki bu mu uygun, bu mu kelepir? Yani böyle saçma saçma konuşmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Kimseye burada zorla bir şey satmıyoruz. Yani bunlar tamamen sizin evleri canlı görmeniz adına tanıtımları yapıyoruz biz. Evleri görüyorsun, içine sinerse, beğenirsen, bütçen yetiyorsa alırsın. Yani dediğim gibi böyle kötülemenin bir anlamı yok. Sonuçta bizim işimiz bu. Biz bundan ekmek yiyoruz. Tabii ki bunu yapacağım. Şimdi çelik kapımız beyaz. Ağır bir kapı. Buraları aynalı kullanılmış. Oldukça güzel tabii ki. Bu ev kullanış çok kullanışlı bir ev arkadaşlar. Zaten girer girmez sağ tarafta güzel bir holümüz karşılıyor bizi. Buraya çok büyük bir güzel bir vestilerlik yapılabilir. 10 numara olur yani çok kullanışlı bir ev. Gerçekten bu girdiğiniz zaman bu giriş insanı etkiliyor zaten. Çoğu bir evde yok yani. Alan kazanmaktan daha çok. Yani buna pek önem vermiyorlar açıkçası. Sağ tarafımızda güzel bir mutfağımız mevcut. Mutfağımız oldukça büyük ve kullanışlı, geniş. Kullanılan malzemeler, işçilikler oldukça iyi. Hepsi Lucky zaten. Mutfak dolapları daha Lucky kullanılmış arkadaşlar. Beyaz renkler her zaman asil ve güzel renklerdir. Kapı kulpları siyah kullanılmış. Zaten beyaz siyah uyum her zaman güzeldir. Zaten şimdi buraya yemek masasını attınız. Mutfağımız çok büyük, geniş, oldukça güzel. Buradan çıktınız. Şöyle hemen buradan zaten dediğim gibi kamelya alanına geldiniz. Burada hemen tak tak mangal eşyalarınızı, bütün ihtiyaçlarınızı hızlı hızlı giderebilirsiniz. Evimiz bu arada kat kalorifer sistemli, panjurlu. Evde tek eksik olan şeyi size söyleyeyim. Sizce ne olabilir? Sizce ne olabilir? Tabii ki de akıllı sistem yok evin içinde. Yani bu tarz eve akıllı sistem olsa çok daha iyi olabilirdi bence. Burada yine merdiven altı bir WC'miz var. Diğerlerine göre, çoğu bir eve göre kullanışlı yani. Penceresi de keza aynı güzel. Çoğunda pencere de olmuyor. Çünkü havalandırma, pencereli olması şart arkadaşlar. Çünkü havalandırması olması lazım. Burada bir salonumuz mevcut. Yani evin gerçekten metrekaresi çok iyi ve kullanım alanında çok kullanışlı bir ev arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir salonumuz var. Hemen zaten havuzun yanında. Burada böyle bir TV ünitemiz var. Antrasit beyaz ve turuncu şekilde boyanmış. Tabi bunlar değiştirilebilir. Spotlarımız kristal, oldukça güzel led aydınlatmalarımız var. Avizelerimiz farklı şekilde. Tabi lüksün sınırı yok. Bunlar daha değişik, daha da güzel hale gelebilir arkadaşlar. Hadi hep beraber yukarı doğru geçelim. Evet arkadaşlar, ilk kata geldiğimizde ise merdivenden çıkarken sağ tarafımızda ebeveyn banyolu güzel bir yatak odası bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten kullanılan malzemeler, işçilikler güzel. Burada bir WC banyomuz mevcut. Dediğim gibi ev biraz havasız kalmış. Evi havalandırmaları lazım. Burada bir yatak odamız mevcut. Ebeveyn banyolu dediğim gibi. Yani metrekareleri çok iyi. Gerçekten metrekareleri çok iyi evlerin. Kullanışlı bir ev. Buradan da yan taraftaki odadan da ortak balkona çıkıyor. Şimdi o taraftan bakalım. Buranın panjuru kapalı. Açmadık. Yani dediğim gibi yani şimdi böyle bir Yuvarlak bir avize kullanılmış. Tabii böyle evlere bence şahsi fikrimi söylüyorum. Kötü değil ama daha güzel şeyler kullanılabilir tabii ki abi. Sonuçta güzel bir ciddi bir para veriyorsunuz. Burada yine bir ortak WC banyomuz var. Ona da bakabilirsiniz. Evet. Burada arkadaşlar ikinci yatak odamız. Burası ikinci yatak odamız. Bu yatak odası da güzel. Yani bu Fransız bunlar daha güzel. Kimisi mesela yarım pencere kullanıyor. Onlar çok böyle kullanışlı olmuyor. Bunu açtığın zaman efil efil esiyor. Şimdi burada bir balkonumuz var. Balkonumuz da tabii ki oldukça güzel. Şöyle arka tarafı göster. Orası komple yeşil alan arkadaşlar. Kuş sesleriyle beraber kalktığın zaman ya da akşamüstü 10 numara oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci yatak odamıza baktık. Burası da üçüncü yatak odamız. Her yatak odasında TV bağlantı yerlerimiz mevcut. Keşke mesela şu panjurlar mesela uzaktan kumandalı olsaydı. Ya kötü değil tabii ki, bunlar da güzel. Yani yanlış anlamayın, ev çok güzel. Gerçekten eve söyleyecek bir laf yok. Sadece kıyaslama söylüyorum. Tabii mesela dedim ya, bazı villalarda fiyat farkı var. 2 8 6 850 pardon 6 850 veya 7,5 milyon isteyen adamlar var. Onlarda da işte bunların farklarını görebiliyorsunuz. Panjur uzaktan kumandalı, akıllı sistem var. Ufak tefek değişiklikler var işte. Burada da büyük geniş bir balkonumuz var aslında. Buraya masa sandalye atıp oturulabilir. 10 numara bir yer. Arka tarafımız 10 numara. Ben hani şu Efeler bölgesinin zaten şu kısmını sadece seviyorum. Burayı da gezdik komple. Hemen yukarı tarafa da bakalım. Evet arkadaşlar, son katımıza geldik. Bunlar triplex villa arkadaşlar. Asıl villalar iki katlı olur. Bu triplex bir villa arkadaşlar. Burada yine bir ortak WC banyomuz var. Yani şöyle söyleyeyim. Dördüncü WC, üçüncü banyo arkadaşlar. Burada dördüncü yatak odamız. Dördüncü yatak odamız mevcut. Evet arkadaşlar. Şimdi burada dördüncü yatak odamız ve oradan hemen burası çift teras arkadaşlar. Yatak odamızdan çıktık, buraya geldik. Bunlar çift teras arkadaşlar. Bir tane de teras ön tarafta var. Çok güzel, böyle çift teras ev olması daha iyi, 10 numara oluyor. Gördüğünüz gibi mesela isterseniz bu tarafı kapatıp burayı yazın kullanabilirsiniz. Ön tarafı da kapatıp mesela cam balkonla kapatıp kışın kullanabilirsiniz. Burada da iki tane kartal burada var, iki tane önde var. Dört tane koruyucu meleğimiz mevcut. O işin esprisi tabi. Onları çoğu yere biz de koyuyoruz. Hemen diğer odamıza geçelim. Videomuz. Arkadaşlar son odamıza geldik. Son 5. yatak odası. Buradan da Son terasımıza çıkacağız arkadaşlar. Şimdi videoları izliyorsunuz. Çoğu eşiniz dostunuz ev arıyor. Mesela ona uyan bir evdir. Haberi yoktur mesela. Beğenin videoları, paylaşın onlarla. Yorum yapmayı unutmayın. Bu arada abone olun bu arada. Bak daralıyorum vallahi size. Ona göre artık güzel daha içerikli videolar çekeceğim. Şimdi ben tek işle uğraşmıyorum. Çoğu kişi bu iş sektörde video çekenler var. O adamların işi sadece bu. Ben tek işle uğraşmıyorum. Yani ben inşaat yapıyorum, tekstille uğraşıyorum ve artı araba işi yaptığım için birçok daha mesela bu sabah geldim mesela İstanbul'dan örneğin. Araba getirdim, ayıp söylemesi. O yüzden kimi bana söyle niye videolar çok geç geliyor veyahut da umursamıyorsun diye. Bundan dolayı ama yavaş yavaş artık düzene sokmaya çalışıyorum bunu. Gördüğünüz gibi burası da ikinci terasımız. Burası son arkadaşlar ikinci terasımız. Dediğim gibi burayı mesela kapatıp buraya kış bahçesi yapabilirsiniz. Yani kışın burayı kullanabilirsiniz. Diğer tarafı da açık, yazın kullanabilirsiniz. Çünkü yazın orası güzel eser. Gerçi bu akşam güneşi çok alıyor orası. Burası da gündüz güneşini alıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bak şu karşı taraf İmbat koyu. Denize 1,5 kilometre mesafede. Zaten Altınkum'a da yakın, hatta şöyle yakınlaştıralım. Gördüğünüz gibi o büyük binaların olduğu yer koy arkadaşlar. Denizin olduğu yerdir. Dediğim gibi videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonuna kadar izleyen arkadaşlar için daha güzel uygun yerler gelecek. Yani bütçenize bile bu evler uymuyorsa, kriterleriniz varsa arkadaşlar bizi özel olarak WhatsApp'tan iletebilirsiniz veyahut da yorumlara yazarsanız size uygun evler tabii ki var. Mesela dediğim gibi bugün mesela yolda inşaata malzeme almaya giderken İsmail abi, sana da buradan selam olsun. İsmail abiyle tanıştık. O beni tanıdı hatta, hemşerim ne yapıyorsun diye. Ben dedim kim bana mı sesleniyor acaba falan böyle. Sonra dedi ben de seni YouTube'dan izliyorum gibisinden bir sohbetimiz oldu. Sağ olsun numaramı aldı. Gelecek ofise davet ettim. Yani o da kendi ev arıyor. Kardeşi de arıyor mesela. Tabii bütçe meselesi bu işler. Dediğim gibi yani mesela bütçenize uygun evler tabii ki var. Mesela daha video çekiyoruz. Kanala yüklemeden satılanlar oluyor veyahut da uygun ev geliyor. Kelepir ev geliyor. Kelepir dediğimiz de bayağı uygun mesela. O tarz evler geliyor. Eşimiz, dostumuz ve sizin gibi birçok kişi arıyor bizi. Samimi, bir samimiyet oluyor aramızda yani. O tarz aileleri satıyoruz. Yani demek istedim, siz de bunlardan faydalanmak istiyorsanız sürekli kontak halinde olmamız lazım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.